Merhaba, ben Nesrin İçli. Business Channel Türk TV ekranlarına hoş geldiniz. Konuğumuz Koruma ve Güvenlik Yöneticisi Mehmet Ali Dere. Hoş geldiniz Mehmet Bey.
Hoş bulduk Nesrin Hanım. Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Sağ olun, ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim.
Bize kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii ki. İsmim Mehmet Ali Dere. Almanya'da doğdum. Daha sonra Türkiye'ye geldim. Turizm otelcilik mezunuyum. Turizm sektöründe bir müddet çalıştıktan sonra koruma ve güvenlik alanına geçmeyi tercih ettim. Turizmde kazanmış olduğum misafir ilişkilerini aynı zamanda güvenlikle entegre edip yani insanlarla daha bir farklı bir diyalog kurarak bu mesleği devam ettirmeye karar aldım. O şekilde ilerliyorum şu an.
Çok güzel, hayırlı olsun.
Sağ olun.
Peki bu işi seçmenizde herhangi bir kırılma noktası yaşadınız mı? Nasıl karar verdiniz bu işi yapmaya?
Tabii ki bu işi seçmekle ilgili özellikle hani her çocuğun bir küçükken bir şeyi vardır. Ya asker olmak ister ya pilot olmak ister. Biz de bunları istedik. Ama tabii hani bazı sınavlara girdik. Yeterli olmadığı için biz de koruma ve güvenlik alanında faaliyet gösterebileceğimize inandık.
Kısmet. Hı hı.
O çünkü her meslek grubuna ihtiyaç var.
Evet.
Bu anlamda da kendimizi nasıl geliştirebileceğimize odaklandık. Bunun en iyisini yapabilme adına hala devam ediyoruz. Yani bu süreç hiç bitmedi.
Çok önemli bir görev. Çok önemli bir görev.
Kesinlikle çok önemli bir görev.
Yani bütün firmalarda, her alanda ihtiyaç var güvenlik konusuna.
Kesinlikle, kesinlikle.
İşinizin zor yanları nelerdir?
İşimizin zor yanları anlaşılmamak işin açıkçası. Çünkü özel güvenliğin ne olduğunu, özel güvenliğin ne iş yaptığını, özel güvenliğin neden orada olduğunu maalesef hani toplum olarak çok fazla bilmiyoruz. Bu da çok anlatılmadığı için insanlar sadece kapıda duran birisi, işte orada duran birisi, genelde hani boş duran bir kişiler gibi algılanıyor maalesef bu.
Evet.
Ama aslında biz orada insanların can ve mal güvenliğini sağlamakla mükellefiz orada. Ve bunun için kamu hizmeti veriyoruz işin açıkçası.
Çok önemli.
Yani bir nevi kolluk kuvvetlerinin yardımcısıyız biz orada bu konumda. Bizim mesailerimiz genellikle stresli geçiyor.
Tabii.
Bunu oradaki arkadaşların absorbe etmesi gerekiyor. Koruma ve güvenlik yöneticileri bunları sık sık takip edip bu arkadaşlarla ilgili motivasyon ve her türlü onların mutlu olabileceği şartları sağlamak adına savaşıyorlar diyorum. Hani çünkü gerçekten zor bir meslek. İnsanlara dokunuyorsunuz, hayatlara dokunuyorsunuz.
Çok önemli.
Sadece güvenlik açısından da bakmamak lazım. Çünkü şöyle biz ilk yardım eğitimi de görüyoruz.
Tabii.
Örnek veriyorum bir kamu hizmeti verdiniz. Örnek veriyorum bir AVM'de. O anda bir insana hayati bir dokunuşunuz bile ona farklı bir seçenek sunuyor yani. Hani bu anlamda çok önemli.
Muhakkak. Hayatlara dokunuyorsunuz.
Kesinlikle çok önemli.
Ne tür yerlerde görev yapmaktasınız?
Ben kendim İlk olarak bir firmada, yabancı bir firmada, uluslararası bir firmada görev yapmaya başladım.
Hı hı.
Güvenlik amiri olarak.
Evet.
Daha sonra yabancı yolcu gemilerinde görev yapmaya başladım. İtalya hattında 1500'lük yolcu gemisine seferler düzenliyorduk. Bu alanda yabancılarla çalışma fırsatım oldu. Genellikle uluslararası firmalar, rüzgar enerji santralleri ki bunların bir tanesi 22 kilometrelik bir alanı kapsıyor. Oranın sorumluluğuna sahipsiniz.
Hı hı.
Atatürk Havalimanı'nda çalışma olanağım oldu.
Ne güzel.
Evet.
Çok güzel.
Burada alanlarda faaliyet gösterdik.
Çok güzel. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
İşinizin keyifli yanları nelerdir?
İşimizin keyifli yanları insanlarla iletişim içindesiniz. Az önce çok farklı bir şeyden bahsettim. İnsanlar bizi anlamıyor diye. Ama şöyle bir fırsatımız olduğuna da ben inanıyorum. İnsanlara da bizim anlatma fırsatımız oluyor.
Evet.
Yani siz kendinizi, ben şuna da inanıyorum. Siz kendinizi nasıl ifade ederseniz karşınızdaki insan da size ona göre bir bakış açısına sahip oluyor.
Evet.
Hiç unutmuyorum, bir keresinde bir alana girmiştik. O zaman ben aynı zamanda iç eğitmenim güvenlik anlamında.
Evet.
Bir güvenlik görevlisi şöyle bir şey demişti bir toplantıda. Dedi ki ya bana dedi ayağını şöyle arkaya doğru dayamış. Bana dedi saygı duymuyorlar.
Hımm.
Şimdi bizim saygıyı almamız için önce bizim saygı duymamız lazım insanlara.
Tabii, karşılıklı.
Bu karşılıklı bir durum. Çünkü her şey sizin duruşunuzla ve davranışınızla alakalı bir durum.
Kesinlikle. Ne verirseniz onu alıyorsunuz aslında.
Kesinlikle onu alırsınız.
O önemli.
Evet.
Siz ne kadar zamandır bu işle uğraşmaktasınız?
Ben 2005'ten beri bu işle uğraşıyorum. Yani bayağı bir yıllar aldı.
Çok güzel. Tecrübeniz var.
Evet, tecrübe aldı.
Çok güzel.
Tecrübe hiç bitmiyor.
Tabii.
Hani genellikle kesinlikle öyle.
Her gün yeni bir şey öğreniliyor.
Yani tecrübe hayatınızın sonuna kadar devam eden bir şey.
Eğitim hayat boyu.
Çünkü en büyük katkı payınız o. Yani parayla alınamayacağınız bir şey yani.
Evet. Kesinlikle. Siz ne tür eğitimler aldınız? En güçlü yönleriniz nelerdir?
Tabii. Biz özellikle özel güvenlik olmak için 5188 kanuna tabiiz. İçişleri Bakanlığı'na tabiiz. Bunun için özel güvenlik kurslarına gitmemiz gerekiyor. Bu kartlara sahip olmamız gerekiyor.
Evet.
Bu kartlarda da silahlı ve silahsız olarak ikiye ayrılıyor. Benim grubum silahlı olarak. Bu kursa gidiyoruz bir aylık sürecinde. Ondan sonra sınava tabi tutuluyoruz. Daha sonra da atış tabi tutuluyoruz.
Yapılıyor.
Onu yapıyoruz. Daha sonra bu başarılı olduğumuz sürece bu kartı almaya hak kazanıyoruz.
Evet.
Her 5 senede bir bu kartın yenileme süreci var. Eğer silahlıysanız tekrar atışa gidiyorsunuz.
Evet.
Aynı kursa, yenileme kursuna katılıyorsunuz. Bu eğitimleri bir kere alıyorsunuz. Aynı zamanda çalıştığınız uluslararası kurumlarda almış olduğunuz eğitimler var.
Evet.
Beden işaret dilinden tutun, ilk yardımından tutun, zor insanlarla başa çıkma eğitiminden tutun. Aynı zamanda ben tek yıldız dalgıçım. Çünkü ben şöyle bakıyorum bu olaya. Sadece bir güvenlik açısından insanlara Dokunurken kendinizi farklı alanlarda da geliştirmeniz lazım.
Tabii.
Mesela yabancı dil olarak iki tane yabancı dil biliyorum, İngilizce, Almanca.
Çok güzel.
Bu anlamda da işte nasıl farklı açılardan insanlara daha farklı bakış açısı sağlayabiliriz, daha farklı nasıl dokunabilirizin peşindeyiz işin açıkçası.
Çok önemli. Donanım sahibi oluyorsunuz.
Kesinlikle.
Farklı kültürlerle de iç içe olma durumundasınız. Çünkü uluslararası işler yapıyorsunuz.
Evet.
O yüzden çok isabetli olmuş.
Evet.
Tebrik ederim sizi.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Keyifli yanları nelerdir işinizin?
İşimizin en keyifli yanları insanların sorunlarına da çözüm bulabiliyorsunuz.
Tabii.
Yani sadece hani az önce bahsettim ya, ilk yardım da bu hayati bir şey de oluyor.
Tabii.
Çok basit bir şey de olabilir. Örnek veriyorum, belki hani düşündüğümüz zaman böyle çok absürt bir şey değildir ama biz bunu oradaki etkiyi yaşadığımız için bu çok güzel bir şey.
Evet.
Örnek veriyorum size, bir çocuğun balonu kaçıyor havaya. Onu anda yakalıyorsunuz. O çocuğun mutluluğu paha biçilemez oluyor.
Tabii, kesinlikle. Onu mutlu ediyor çünkü.
Yani sadece bunun gibi olaylar değil.
Evet.
Mesela insanların, benim de mesela bir çocuğum var. Şunu söylüyoruz biz her zaman. Mutlu eden yanlarından en biri de bu. Şimdi hepimizin çocukları var genel olarak. Çocuk kaybolduğu zaman nereye gidecek? Mesela bunun eğitimi de çocuklara kesinlikle verilmesi gereken bir şey.
Evet. Tabii. Bilsinler.
<clears throat> Kesinlikle.
Yani böyle olağanüstü bir durum olabilir. Ne yapması gerektiğini bilsin.
Kesinlikle. Aynen. Bizim ülkemizde en son 2020'de 1,5 milyon güvenlik görevlisi var. Yani ordudan sonra gelen aslında en büyük güçlerden bir tanesi.
Doğru.
Şimdi her yerde şuradan bir adım atsanız dışarıya bir güvenlik görevlisi mutlaka vardır bankada.
Var. Evet.
Eğer çocuğunuza derseniz ki bak kaybolduğun zaman, çünkü çocuklar var, telefon kullanamaz, telefon veremezsiniz.
Evet. Evet.
En yakın güvenlik görevlisine git bankaya, o sana yardımcı olur.
Evet. Muhakkak.
Polis arar.
Doğru.
Çünkü bu hani kötü niyetli insanların da yolda hani gel ben seni annene götüreyim vesaire algısını da kırmış olur.
Tabii. Doğru. Doğru.
Böyle olaylar da yaşanıyor. Bize güveniyorlar çocuklar, ağlıyorlar, işte bize geliyorlar.
Evet.
Biz onlara yardımcı oluyoruz. Hani kesinlikle yardımcı oluyoruz. Zaten bizim olayımız şudur.
Çok güzel.
Yani biz üniformayı giydikten sonra, üniformamızı üstümüze giydikten sonra ki bu üniformanın dışında da devam eden bir durum. Biz o bakış açısına sahibiz. Amacımız şu: insanlara yardımcı olmak. Her türlü yaptığımız görev alanımıza göre onların korunmasını, rahatça hareket edebilmesini, huzur içinde bulunduğu alanda olmasını sağlamak tek amacımız.
Çok önemli. Sizin en güçlü yönleriniz nelerdir?
Ben en güçlü olarak şöyle görüyorum. İnsanlarla iletişimimi görüyorum, empatimi görüyorum. Çünkü ben karşımdaki insanın kendine yerimi koyuyorum. Yani örnek veriyorum, bir güvenlik görevlisi arkadaşımla çalışırken ben arkadaşım diyorum çünkü. Çünkü onlar benim çalışma arkadaşlarım. Sadece ünvanlar farklı. Ha, ben şuna da inanıyorum. Ünvan değil, makam çalışır.
Evet.
Yani kesinlikle öyle yani.
Empati kuruyorsunuz. Hı hı.
İnsan çalışır.
Evet.
Yani makamdan kastım insan.
Çok önemli.
İnsan makamı çalışan yani.
Tabii ki. Tabii ki.
Empati kurarsınız. Örnek veriyorum, ben Bir güvenlik görevlisinin dışarıda yağmurda ne hissettiğini bilen bir adamım. Neden bilenim? Çünkü ben de oradan geçtim.
Tabii.
İşte eksi bilmem kaç derece ne yaptığını hisseden bir adamım. Çünkü içinden geçtim. Empati kurarsanız karşınızdaki insana bunun karşılığını çok daha farklı alıyorsunuz.
Evet.
Çünkü bu sefer yönetici konumunda değil, lider konumunda ilerliyorsunuz.
Kesinlikle. Tabii.
Çünkü ben şu bakış açısına sahibim. Yönetici herkes olabilir. Liderlik çok farklı bir konu. Yani ekibinizi sürüklemek, yani içinde olmanız lazım.
Tabii, farklı. Çok önemli. Tabii ekip ruhuna sahip olmak, onlara liderlik etmek çok önemli konular. Peki işinizde karşılaştığınız en büyük problem neydi ve onunla nasıl başa çıkabildiniz?
Evet, genellikle şöyle bir durum var. İşimizde karşılaştığımız tabii ki hani görev açısından yaşadığımız sorunlar var. Ama biz bunları biliyoruz. Neden biliyoruz? Çünkü şöyle bir örnek vereyim ben size. Örnek veriyorum şimdi cerrah olmayı seçen bir doktor işte bir karın ameliyatı yaptıktan sonra öğlen yemeğini yemeyi göze almalı. Doğru mu?
Tabii.
Biz de bunları bilerek bu işi göze alıyoruz. Hani başımıza neler gelebilecek, neler olabilecek. Bunların hepsinin farkındayız. Buna göre şey yapıyoruz. Ama en büyük zorluğu şununla yaşıyoruz biz. Şimdi özel güvenlik görevlileri 5188 kanununda özel güvenlik işi harici iş yapması kesinlikle yasak.
Evet.
Ama maalesef yaşadığımız en büyük sıkıntılardan biri şu.
Tabii.
Özel güvenlik görevlilerini başka görevi haricinde iş yaptırmaya çalışıyorlar. Ve biz bunu insanlara, bazı yerlerdeki firmalara anlatmakta maalesef çok zorlanıyoruz. Çünkü algı maalesef şöyle olmuş oluyor.
Her işi yapabilir ben.
Şöyle olmuş oluyor. Örnek veriyorum, 8 saat çalışan arkadaşlarımız var, 12 saat çalışan arkadaşlarımız var. Bu arkadaşların 8 saat veya 12 saat boyunca sadece orada oturdukları gözüküyor.
Evet.
Şimdi dışarıda gözüken bu. Hiç unutmuyorum, bir gün Atatürk Havalimanı'ndayız, yemekhanedeyiz. Oradasının yemekhanesi gayet devasal bir büyük. Yarısı polis arkadaşlarımızla dolu. Bir gün ben orada bir soru sordum. Dedim ki ya bu kadar polis burada ne yapıyor? Tabii o zaman hani hep genç zamanlarımız, tecrübe ediyoruz, öğreniyoruz. Çok güzel bir cevap geldi. Şimdi 365 günde bir gün bir sorun çıkarsa işte o 365 günün bir günü için oradaki o kadar insan öyle. Güvenlik görevlisi de bunun için orada. Çünkü bizim en önemli görevimiz gözlem yapmak, izlem yapmak.
Kesin. Evet.
Yani örnek veriyorum, arabanıza alarm koyuyorsunuz, çalınmaması için bir garantisi yok, doğru mu?
Yok.
Önlem. Biz de bu amaçla öyleyiz. Eğer özel güvenlik görevlisi işinin haricinde başka bir iş yaparsa kendi işini yapamaz.
Kesinlikle. Ona konsantre olması lazım. Yani güvenlik birinci madde.
Kesinlikle. Bir de şöyle bir durum var. Zaten İçişleri Bakanlığı'na bağlı bir personel ve üniforması var.
Evet.
Üniformanın da bir saygınlığı var.
Evet, tabii.
Yani
O biraz değerinden kaybedebilir.
o kişi.
Evet, maalesef ve şöyle bir durum oluyor. Bu arkadaşlarımız bu anlamda çok sıkıntı yaşıyorlar. İşte evet cezası var bunun ama çok makul bir cezası var.
Evet.
Örnek veriyorum işte yapmayacaksan yapma, yapacaksan yap gibi maalesef bazı durumlar oluyor.
Caydırıcı değil. Hı hı. Evet.
Tabii hani biz böyle bir duruma kesinlikle ben bir bulunduğum yerde buna müsaade etmiyorum. Ondan sonra personelin iş beğenmediği gibi bir kaydı ortaya çıkmış oluyor.
Maalesef.
Maalesef böyle durumlar yaşanıyorlar.
Anladım. Hı hı. Sizce başarı nedir?
Bence başarı şudur. Başarı sizin yaptığınız işi ne yaparsanız yapın. Örnek veriyorum, bir çay ocağına çay koyan bir arkadaşımız bile olsanız o çayı en iyi demleyen başarılıdır.
Evet.
Çünkü başarı her zaman bir başarı peşinde koşmamak lazım. Hani ben başarılı olmam lazım. Şu, siz işinizi iyi yaparsanız, cani gönülden yaparsanız ve ekibinize de o ruhu verirseniz karşınızdaki insana, samimiyet, dürüstlük, bunlar olduğu sürece siz bence başarılı bir insansınız.
Muhakkak. Evet. Kesinlikle. Arkasından zaten başarı gelir.
Kesinlikle gelir. Çünkü kaçınılmaz bu yani.
Evet. Peki sizin en büyük başarınız neydi?
Benim en büyük başarım güzel insanlar biriktirmek.
Ne güzel.
İnsanlar mesela antika biriktirirler, pul biriktirirler, bir şey biriktirirler. Ben güzel insanlar biriktiriyorum.
Ne güzel.
Yani böyle güzel, samimi insanlar, tecrübeli insanlar bulduğu zaman kesinlikle bırakmıyorum yani.
Ne güzel. Bağlantıların devam etmesi insanı mutlu ediyor, değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle mutlu ediyor ve en büyük bence durum bu.
Çok güzel.
Ben buna inanıyorum.
Çok güzel. Evet. Peki sizi en çok ne motive eder?
Beni en çok ne motive eder? Beni en çok motive eden şey şudur. Mesela bakarsınız ben turizm kökenli olduğum için de bazen oluyor. İşte ustalar işi çok iyi biliyor, şef aşçılar. İşte yanındaki kişiye göstermiyor. Biz aldığımız eğitimler ne olursa olsun oradaki arkadaşların hepsine ne varsa kalbimizde, kasamızda, işte çantamızda hepsini tamamen sonuna kadar açıyoruz. Ve onlara gerektiği ne varsa hepsine destek olup ve bunları da öğretmeye çalışıyoruz. Çünkü şöyle bir durum da var. Sadece biz öğretmiyoruz. Biz de onlardan bir şey öğreniyoruz.
Tabii, karşılıklı.
Bu karşılıklı bir şey. Ve bu bizim için en büyük mutluluk yani.
Çok güzel, harika. İşinizde hedeflediğiniz konum nedir?
Benim işimde hedeflediğim şöyle. Şimdi ben şöyle bakmıyorum işe. Yani ben işte yarın işte güvenlik direktörü olayım, işte Türkiye'ye direktör olayım. Az önce bahsettiğim konu. Çünkü bunu dersem eğer az önce söylediğim konuyla tezatlaşmış olurum.
Evet.
Şimdi ben işimi doğru yaptıkça benim için konum önemli değil çok fazla. Ünvan önemli değil. Ben ekibimle, örnek veriyorum, burada bir alan var, ben bu alanı korumam gerekiyor. Ben burayı başarılı bir şekilde yapıp ekibimi yetiştirip onlara da aynı his ve duyguları aktarabiliyorsam Bu benim için en büyük ünvandır yani.
Kesin.
Yani insanlık, insan olmak benim için en büyük ünvan.
Çok önemli.
Onu olmaya çalışmak en büyük ünvan.
Evet, herkes öyle olsa keşke. <chuckles> Peki son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Tabii ki. Özellikle şunu söylemek istiyorum. Belki hani bundan sonra özel güvenlikleri gördükleri zaman hani biraz daha farklı bakış açısından bakarlar.
Tabii. Daha bilinçlensinler, algıları daha farklı olsun.
Tabii ki. Kesinlikle. Şimdi bu arkadaşlarımız da evine ekmek götüren arkadaşlar ve belli bir eğitimden geçiyorlar ve gerçekten zor şartlarda çalışıyorlar.
Tabii.
Aynı zamanda şöyle maalesef bir durum var. İnşallah yasalar da buna göre düzenlenir. Şimdi bir güvenlik görevlisi arkadaşımız bir koruma esnasında, örnek veriyorum, vuruldu, bir şey olduğu zaman iş kazası olarak geçiyor.
Evet.
Hani onların da yasal olarak hani bazı bir hakları olması, polis görevlileri gibi.
Evet.
Çünkü benzer bir iş yapıyorlar.
Tabii.
O yüzden dolayı bu yan haklara da sahip olması çok iyi olur. Ve bu arkadaşların da kesinlikle onların güvenliği ve huzuru için orada olduklarını unutmasınlar. Evet, bazen sıkıntılar olabiliyor. Olabiliyor, insanız çünkü.
Evet.
Hani robot değiller, insanız. Sıkıntılar olabiliyor. Empati yaparak, o arkadaşları da anlayarak yardımcı olmalarını diliyoruz. Yani bir arama esnasında metal eşyalarınızı sizin güvenliğiniz için oraya bırakmanızı istiyorlar.
Tabii ki. Gayet basit bir şey hâlbuki.
Hani orada kesinlikle, ama maalesef bizde şöyle bir durum var.
Ne var bunda? Yanlış algı.
Hani bize kişisel algılıyoruz.
Özel, sadece bana mı soruyorsunuz gibi.
Bana mı diye algılıyoruz ama öyle bir durum yok. O görevi icabı sizin orada eşinizle, çoluğunuzla, çocuğunuzla sakin ve huzurlu bir ortam yaşamanız için o elinden geleni canla başla yapıyor. İnanın bana, bazen kahve içmeye gitmiyor, bazen ihtiyaçlarına gitmiyor, dişini sıkıyor.
Tabii.
Sırf ki oradaki insanlar rahatça hareket edebilsin diye.
Kesinlikle. Programımızın sonuna geldik Mehmet Bey. Sizinle sohbet etmek çok keyifliydi. Güvenlik konusunun ne kadar önemli olduğunu bir kez daha vurguladık. Çok güzel mesajlar verdiniz ve izleyicilerimizi de bilinçlendirdiniz bu konuda. Katılımınız ve güzel paylaşımlarınız için çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim. Değerli izleyiciler, tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.